Merhaba NEHERA'nın dostları. Bugün kartlarımız bize Rumi ne söylüyor? Bir bakalım. Değneklerin dörtlüsü. Toprak güvenine sadıktır yazar. Bazen sadece bilmek istersin. Güvende miyim? Bu kart bize bunu söylüyor. Ne zamandır huzur arıyorsun? Doğru mu? Kendine ait bir yer, bir düzen, bir nefes alanı. Oh diyebileceğimiz sessizlik. Ve bazen bu arayışta kaybolmuş gibi hissediyor musun kendini? Toprak seni dışlamıyor, seni kabul ediyor. Yani evren seni dışarıda bırakmadı. Destek var, zemin sağlam. Sadece sen o güven duygusuna alışmaya çalışıyorsun. Toprak seni taşıyor. Sense sadece duymayı öğrenmelisin.